Burası da göçecek şimdi gel.
Aynen.
Abi geç kaldık ya.
Oraya hiç girmeyin.
Ya şu grup şeyde yangın Kırıklar.
var.
Kırıklar burası, Asman'ın çiftliği yani.
Asmar'ın çiftliği.
Kardeşim orada durma kardeşim. Geçti baksana ya. Gitti ya. O da gitti ya. Geliyor geliyor. İtfaiye geliyor. Arka arkaya geliyor özetler. İtfaiye aradı. İçeri gir.
İtfaiye çıksın, yol açalım. Abi yol açalım bir.
Zor. Zor.
Ahırın ötü, öbür köşesinden başlamış herhalde yangın. İç şeyden, tarla tarafından. Ondan sonra yarım saat içinde ne olduysa bu hale gelmiş.
Bir anda alev almış.
Bir, bir anda alev almış. Ondan sonra işte çobana sordum. Dedim elektrikleri bilen abi dedi zaten ana sigortadan kapatıyorum ben dedi. Buraların ahırlarından şeyinki bir sigortadan ana sigorta. Kapatıyoruz çünkü şu Sarı Kemal Günüm'de samanlar yandı ya. Oradan doğru. Ondan sonra onu kapattık. Kapattım dedi. Bir şey yoktu dedi. Sonradan işte buradan birileri mi geçmiş? Nasıl olduysa görmüşler. Yoldan geçenler görmüş herhalde şeyi. İşte yarım saat içinde. İşte samanımız seksen ton kadar bilen saman vardı. Hep gitti. İşte reçberliğimizin yemleri hep buradaydı. Bugün bir de üç yüz çuval yine yem geldiydi. Tahminim yetmiş seksen ton kadar da yem zayiatımız var. İçeride sağlam çıkar mı çıkmaz mı bilmiyorum.
Kaç tane hayvan vardı içeride?
elli tane bir tane hayvan vardı.
elli tane hayvan vardı.
Hayvanlarda bir zarar yok.
Hayvanlar da yok. Salmışlar hayvanları.
Ee, onları şimdi ne yapacaksınız hayvanları?
Bizim komşu ahır var. Komşunun ahırına e, yayan elettiler. Arabaları yükleyip de bizim öbür ahıra eletemedik.
E, komşunuza getirecekler.
Onlar e, komşumuzun boş bir ahırı var. Oraya koyacaklar bu akşamlık. üç yüz, üç yüz milyar bilen var daha buranın şeyi tahminim üç yüz bin lira gibi vaziyete bakarsan.
Geç.
Yani, neyse. Canımız sağ olsun.
Müslüman mı derler?
Daha geride varsa var abi, daha geri belli değil.
Ha bu bir çıktı ya.
Gel oğlum, gel, gel, gel. Gel oğlum, gel.